Benim adım Geylani Akan. Ben de bu Rize'de polislik yaptım. Vali korumasıydım. Benim iki tane oğlumun hocası sizin hocanız, Rahmi Hoca. O da bunları okuttu. Bir tanesi hukukçu oldu, birisi de Kur'an kursu hocası oldu şimdi Sakarya'da. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'i öğrenirken dışarıdaki arkadaşlarınızla sizin aranızda baktığınızda ya onlar ne güzel geziyorlar işte, dolaşıyorlar. Biz gelip Kur'an kursunda oturuyoruz, sıkılırsınız biraz. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Bu sizin en güzel hatıralarınızın, hayatınızın en güzel günleri burada geçiyor. Yarın siz üniversite okuyacaksınız. Kur'an kursunda hafız olan çocukla diğerinin arasındaki farkı o zaman anlayacaksınız. Benim oğlum hukukçu ama çok güzel bir şekilde hukuk fakültesinde dereceler alıyordu. Niye alıyordu? Kur'an'ı hıfz ettikçe, ezberledikçe hafıza daha kolay şey yapıyor. Değerli kardeşlerim, Arapça temel. Şu binayı düşünün, tamam mı? Kur'an-ı Kerim temel. Bunun duvarları lazım, çatısı lazım. Bu da Arapçayı bileceğiz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in iki yerinde, sizin karşınızda ben ayet okumaya da korkuyorum ha. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde ayet var. Biri Nisa suresinde, yanlış okursam hemen düzeltin ha. Birisi de Muhammed suresinde. Bismillahirrahmanirrahim. Efela yetedebberûnel Kur'an em ala kulubin akfaluha. Onlar neden benim kitabımı, Kur'an'ımı düşünmezler? Yoksa kalplerinde kilit mi var? Aa. Biri böyle başlar, Nisa suresinde der ki, yani neden düşünmezler? Eğer bunda ihtilaf çok olurdu Allah'tan başkasından olsaydı. Demek ki bir, hafız olacağız, ikinci Arapçayı öğreneceğiz. Öğrendiklerimizi birine öğretmek için değil, önce yaşamak için. Değil mi? Kendimiz yaşayacağız. Söylediklerinizden çok daha etkilidir hayatınız, yaşantınız. Yaşantınızın en önemli noktası nedir? Hiç unutmayın bunu. Ben gençtim, on sekiz on dokuz yaşındaydım gençler. Bir sohbete gitmiştim. Bir hoca efendi, yaşlı böyle bir hoca efendi hasta yatağından kaldırdılar, sohbet ediyoruz. En son cümlesi ne oldu biliyor musun? Evlatlarım, dürüstlükten taviz vermeyin. Dürüstlük, yani ahlakınızdan taviz vermeyin. Öyle oldu ki ben beş tane bakana korumalık yaptım. İki tane valiye de burada korumalık yaptım. Cebimde harçlığımın olmadığı zaman adam bana altı maaş, yedi maaş rüşvet teklif etti. Sanki hoca efendi diyor ki dürüstlükten taviz vermeyin.
Kur'an-ı Kerim yoluna giden insan, hatta mümin olan bir insan, ahlakından taviz verirse bil ki Allah'ı unuttu. Şu ayeti hiç unutmayın ne olursunuz. Hayatınız boyunca bir abiniz olarak söylüyorum. Oruç tutuyorsunuz, hiçbir yerde kimse görmüyor sizi. Dağın başında. Niye içmiyorsun? Allah görüyor ya beni. Ha. Bu Allah görüyoru hayata yayacağız. Bu ayet hangi ayet? Hadid suresi. Hadid suresi. Hadid neydi? Demir değil mi? Bir ayet var orada. Estağfirullah. Ve huve ma'akum. İşte bu kadar. Hafızlık bu işte hocam bak. Ne dediniz biliyor musun? Nere dönersen Allah seninle beraber. Oh be. Polis olmuşum ben, Allah benimle. O esnaf olmuş, Allah benimle. Vali olmuş, işçi olmuş, çiftçi olmuş, köylü olmuş, gece olmuş, gündüz olmuş, Allah benimle. Peki, şimdi devlet bizim omuzlarımıza, arkamıza iki tane polis koysa, dese ki bu Ahmet'i takip et, Rahmi Hoca'yı takip et, Geylani, hiç devletin aleyhinde bir şey yapabilir miyiz? Yapamayız çocuklar, değil mi? Bizi takip edenler var. Ama Allah diyor ki Allah sizinle beraber. Melekler sizinle beraber, değil mi? Geçenlerde bir tane kardeşimle konuşuyoruz. Dedim ki sen eskiden Vaka suresini falan okuyordun, bir oku bakayım. Ya hocam unutmuşum. Allah Allah. Ya Hucurat'ı oku dedim, onu da unutmuşum. Bir yandan sigara tüttürüyor. Ben de espri yaptım ona, espri olsun. Dedim ki ya dumanın girdiğin yerden Kur'an çıkmış görüyor musun dedim. Ne işin var dumanla sen dedim ya. Hemen paketi aldı çöpe attı dedi. Kardeşlerim tabii ben sigara içenlere öyle hakaret etmek için konuşmuyorum da espri yaptım ona. Ben bir iş yapıyorum, o işin başında Resulullah girse içeri. Şu anda Resulullah bu Rize'ye gelse, ben Rize'yi çok seviyorum. Çünkü üç çocuğum burada Rize'de hafız oldu. Dördüncüyü de bilmeyerek evde ben yaptım ha. Bilerek mi bilmeyerek yaptım. Her gün bir sayfa Kur'an oku git dedim, o da evde bile hafız oldu Allah'ın takdiri. Tabii hafızlık taktiğini bu hocalardan öğrendik yani, öyle orası var. Kardeşim onun için Rize'yi çok seviyorum. Rize hep Kur'an kursuna, Kur'an'a hizmet ediyor. Güzel kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelse şimdi buraya, Rize'ye. Elinizi vicdanınıza koyun. Nereye gider? Uhud'daydık bir zaman. Ben Mekke'ye, Medine'ye de Allah nasip ediyor, çok gidiyorum. Uhud'da baktım ki bir milli futbolcu var. Ama iyi bir çocuk tabii ama Uhud'a gelmiş, Umre'ye gelmiş. Herkes onunla resim çekiliyor. Tam bir de Kur'an-ı Kerim'de birinci olan bir çocuk gelmiş. Baktım ondan kimse resim çekilmiyor. Dedim oradakilere ki Resulullah şimdi kalksa, milli futbolcu sen yanıma mı geldir? Kur'an-ı Kerim birincisi olan sen yanıma mı geldir? O futbolcuya dedim ki kaç yaşındasın yavrum dedim. Çektim kenara kimsenin içinde duymasın diye diye. Dedi yirmi iki yaşındayım. Kaç yıl daha böyle futbol koşturabilirsin, top koşturabilirsin? otuz otuz beş. Ondan sonra bak evladım dedim, bu insanlar senden resim çekiliyorlar ya. Şöhret afettir. Balon balon, şöhret balon gibidir. Şöyle bir iğneyi toptu mu bitti.
Şut çektiğin zaman o ayakları sana vereni unutma, olur mu? Futbolun bilmem geliri helal mı, onları ben bilmem, onlara karışmıyorum. Bir şey diyorum. Ayaklarını biri yaratmış, gözlerini biri yaratmış, kulaklarını biri yaratmış. İki gözle tek görüyorsun. Çift görsen ne olurdu? İki kulakla çift duysan ne olurdu? Kaşların dudaklarında bitseydi nasıl yemek yiyecektin? Bu aklı, bu hafızayı sana vereni unutmamak için tekrar diyorum. Hayat boyu unutmayacağız. Neyi? Ve huve ma'akum eyne mâ kuntum. Ah be. Vallahi hürriyet budur. Evlenirken ve huve ma'akum eyne mâ kuntum desin. Gelin hayatta mahkemeye gitmez. Çünkü dünyada mutluluk aramaz. Dünyada imtihanı nasıl kazanacağını arar. Bu dünya imtihan yeridir. Cenneti kazanmak için buraya gel. Aa şimdi ne diyor biz? Ben lüks bir araba alacağım, iyisi çıkıyor. Lüks bir ev alacağım, iyisi çıkıyor. En iyi telefon alacağım, hepsinin iyisi çıkıyor. Bir şeyin iyisi. Ben öyle bir iyiye gitmeliyim ki Allah benden razı mı? Ben Allah'tan razı mıyım? Ben mutlu olmak istiyorum. Mutlu olmak istiyorsan yetimleri güldür. Mutlu olmak istiyorsan hastaları güldür. Mutlu olmak istiyorsan garipleri güldür. Yoksa çok yemekle mutlu olamazsın. Plajlarda, plajlarda çırılçıplak, şimdi sokaklarda geziyorlar da bak ne kadar basitleştiler. Göbeğine kanca takıyor. Orasını dövme yapıyor. Burasını niye? Boş teneke dışını süsler. Ya bedevi kadınlar açılıyordu. Çağdaş insanımış. Ne çağdaşı? Bedeviler açılırdı. Kamil insanlar açılır mı ya? İnsan birine beğenilmek için yaşamaz. İnsan yaratana beğenilmek için yaşar. Beni Allah beğeniyor mu? Bitti. Ben bu sözleri Allah için konuşuyorsam bunun bir kıymeti olur. Sizi memnun etmek için konuşuyorsam bana da yazıklar olsun. Yok öyle bir şey. Biz Allah için yaşayacağız. O beni her zaman görüyor. Elhamdülillah. Ben polistim. Arapça kursuna gidiyordum. Arkadaşlarım diyordu ki müftü olacaksın başımıza. Diyor ben müftülükle bir alakam yok. Ben dinimi öğrenmek istiyorum. Günde kırk defa elhamdülillah Rabbil Alemin diyorum. E ne diyorum ya? Günde otuz üç defa her namazda Subhanallah, sub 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 diyorlar. Onu da demiyorlar ya. Subhanallah ne ya bu Subhanallah ne? Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Allah'ın yapamayacağı bir şey yoktur. Karıncayı taşın içinde yaratıyor. Kuru toprakta o zaman beni aç koymaz. Ben niye ona buna boyun bükecekmişim ki? Niye rüşvet? Ben hastayım. O bana şifa verebilir. Yani Subhanallah desin bir insan, şuurlu, elhamdülillah desin, Allahu Ekber desin, vallahi hayatta kredi çekemez. Çekemez. Bir kısa bir şeyle bitiriyorum. Bir gün Bursa'da evimden çıktım gençler. İki cami var, çok cami var da birisi yukarıda. Ya rampa oraya mı gitsem ama gönlüm oraya gitmek istiyor. Gittim o camiye. Baktım ki oradaki müezzin kardeşim şöyle duruyor.
Bu dedim belki on beş yirmi sene var. Niye böyle duruyorsun dedim. Ne sıkıntın var senin? Abi sorma dedi ya. Ya işte evleneceğim dedi. Birkaç gün kaldı düğünüme. otuz bin lira paraya ihtiyacım var. O zaman otuz bin liralar güzel paraydı. Bulamıyorum. Nereye gittimse bulamadım. Akrabalarımda yok, onda yok, bunda yok falan dedi. Ya bankaya girmek istemiyorum abi dedi ya. Ellezine ye'kulûne riba la yakumune.
İlla
Ya şeytan çarpmış gibi kalkacaklar diyor faiz yiyenler. Ya ben bu ayeti bilerek nasıl oldu abi? Sen bir çay söyle bakın dedim. Bir çay söyledi. Telefonunu çıkardım. Bir iş adamına yazdım. Dedim ki otuz bin lira paraya ihtiyaç var. Bir delikanlının. Göndere getirebilir misin? Abi neredesin dedi. Falan yerdeyim dedim. Adresi verdim. Ben çay içerken bir anda muhabbet ediyoruz arkadaşla. Arkadaş geldi. Zarfın içerisine koymuş. Al abi dedi ki işim var benim. Bir saniye dedim ya. Müslümanların bu da hatası kardeşim. Bir de borç veriyoruz yazmıyoruz. Allah diyor yazın. Amener Resulü diye bildiğimiz var ya okuyoruz.
İzâ tedâyentum
Bakara. Onun hemen çevir sayfayı. Bir sayfa bir ayettir. Biliyorsunuz siz de bu dinleyenler için diyorum. Bir sayfa böyle bir ayet yok. Bir tek o var Kur'an-ı Kerim'de. Yazışmayı öğretiyor Allah bize. Ama biz Müslümanlar yazmıyoruz. Ondan sonra borç veriyoruz. İstediğin mi kötü oluyoruz. Adam vermiyor. Bu sefer ne diyor? Ben daha kimseye borç vermeyeceğim. Eyvah! Allah da diyor ki karz-ı hasen, yani borç vermek Allah'a borç vermektir. Ne oluyorsun? Bu ibadetten de oluyorsun. Dedim ki otur da yazalım. Abi dedi o arkadaş. Bunu sana sen diyorsun ama borç verene diyorsun. Ben kardeşime düğün hediyesi getirdim. Şimdi arkadaş otuz bin lira borç bulamıyormuş. Bu otuz bin lira hediye getirdi. Bizim arkadaş bir ağladı. Dedim bak delikanlı. Allah'ın ayetleri zuhur etti şu anda. Kur'an hep canlıdır çocuklar. Kur'an'ı okurken böyle okuyun. Kur'an hep canlıdır. Ve men yettekillâhe
yec'al
yec'al lehu mahraca ve yerzuku min haythu la yahtesib.
ve yerzuqhu min haythu
Allahu Ekber. Kim Allah'tan ittika ederse, bak dedim sen o faiz kapısına girmem ya Rabbi dedim. Emekli polisi adam kaldı. Vallahi kaldırdı senin ayağın getirdi be. Ulan para arıyordun bulamıyordun. Allah gitti de para getirecek adamı ayağın getirdi. Sen borç alıyordun. Adam a, yol böyle. Müslüman unutmayın. Ne dedim? Dürüstlükten taviz verin. Hayatta yalan söylemeyin. Hayatta Kur'an okudum bir yerde hiç para bekleme. Ne para beklemesi? Mevlid okuyacağım, para alacağım. Böyle bir şey yok. Ben Allah için yola çıktım. Ve huve ma'akum eynem. Allah beni görüyor. İşte vallahi dik durmak budur. Hürriyet budur. Yoksa bir makama gelmekle hür olmazsın. Adam geliyor daire başkanı öyle orada hırsızlık yapıyor.
Adam genel müdür oluyor, üç, üç kağıtçı oluyor. Onlar önemli değil. Adam gibi adam olmak lazım. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Siz benden daha güzel Kur'an okuyorsunuz ama bir fırsat oldu. Ben de size üç beş kelime söylemiş oldum. Tekrar ediyorum, Rahmi Hocam'ı çok seviyorum. Çünkü Rahmi Hocam benim çocuklarıma Kur'an öğretti. Ben buraya geldiğim zaman muhakkak kendisine gelirim. Ee, Allah onlardan razı olsun. Çok öyle sıradan bir iş değil bu Kur'an'ı öğrenmek. Hayatta ileride göreceksiniz. Lillahi Teala.